ABCD eşkenar dörtgen FC DC'ye dik bakınız. AE EB eşit. Aynı zamanda FC de bakınız şu uzunluk da hemen gösterelim kırmızıyla. AB'ye eşitmiş sevgili gençler. Buna göre FAB açımız, yani şu açımız istenmiş bizden. Peki gençler bakınız burada dikkatimizi çekmesi gereken bir olay var. AB DC'ye paraleldir. Dolayısıyla burası dikse bakınız burası da diktir. Ve bir diklik bir doğruyu iki eşit parçaya bölmüş değil mi? Orada hemen ne arıyoruz? İkizkenar üçgen arıyoruz. Yaki özelliği gereği. Bakınız o zaman ne oldu? Burası buraya eşit oldu. Peki sevgili arkadaşlar. Burası aynı zamanda eşkenar dörtgenin bir kenarı olduğu için AB'ye de eşit değil mi? O zaman karşımıza bakın. Üç kenarda birbirine eşit olan bir üçgen çıktı. Yani eşkenar üçgen çıktı sevgili arkadaşlar. Açılarımız o zaman nedir? 60 derecedir. Burası da açı ortay olacağı için 30 olacaktır. Peki şimdi de hemen şu devreye giriyor bakınız. FC AB'ye eşit. FC AB'ye eşitse AC'ye de eşittir bakınız. Ve burada ikizkenar bir üçgen çıktı karşımıza. Tepe açısı 30 derece olan bir ikizkenar üçgende ikizkenarlarımız kaç derecedir? 75 derecedir. O zaman alfaya 15 derece kalacaktır. Cevabımız A'dır.